Limon, bu vazoyu sen mi kırdın?
Hayır.
İnanmıyorum. Buraya gel de söyle.
Gözler yalan söylemez.
Hayır. Anne, bir dur da resmini yapayım.
Tamam. Hey, dik tutar mısın o defteri hemen? Tamam, şişmanız da o kadar değil artık. Yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm arkam, sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Gördüm, kutunun arkasındasın. Kurdelen görünüyor.
Sobe. Ay anne, bu ne güzel bir yemek. Yo, ben güzelliği bozamam.
Bitecek o yemek.
Anne, kertenkele.
Timsahtır o. Annesinin lafını dinlemeyip yemeklerini yemediği için büyümemiş.
Ben büyüyünce ünlü bir yazar olacağım.
Ay benim kızım büyüyüp roman mı yazacakmış?
Ay anne, ne romanı, simit yazarı olacağım. Anne ya, ben neden ödev yapıyorum ki?
Büyüyünce akıllı olman için.
Annem büyüyünce benim telefon alacağımı sanıyor.
Ay üç kilo almışım.
altmış beş kilo daha önceden vardı. Etti mi sana? altmış sekiz kilo.
Kabahat sana matematik çalıştıran da.